Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizden rica ediyoruz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili Nusret, Arapça kökenli olan isminiz yardım, Allah'ın yardımı, üstünlük ve başarı anlamına gelmektedir. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Toplum kurallarına uymakta zorlanan, farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimini verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, yavaş hareket eden, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkılır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız sizi oldukça çekingen ve bazen de kişisel ilişkileriniz konusunda gizli yapıyor. Bundan dolayı insanlar sizi anlamakta güçlük çekebilir ve yalnızlık yaşayabilirsiniz. Hayatın bilimsel, dini ve felsefi yönlerini anlamakla meşgul olabilirsiniz. Ayrıca okumaktan ve doğanın içinde olmaktan büyük keyif alıyorsunuz. Bazen düşüncelerinizi sözlü olarak değil de yazılı olarak ifade etmeyi daha kolay buluyorsunuz. Paranın değeri konusunda zekisiniz. Ticari muhakemeniz iyi ve gerekirse sıkı bir pazarlık yapabilirsiniz. İsminiz pratik iş nitelikleri nedeniyle yapınızın daha yumuşak ve diğer özelliklerini tam olarak ifade etmenize izin vermiyor. Tavrınızda gerçekçisiniz. Başkaları tarafından kolayca etkilenmiyorsunuz ve çevrenizdekilerin acılarına karşı şefkatlisiniz.
Hırslı bir kişiliksiniz. Pahalı zevklere sahipsiniz. Her konuda kaliteyi önemsiyorsunuz ve bunları satın alabilmek için daha fazla paraya sahip olmak istiyorsunuz. Nesneleri maddi değerlerine göre yargılıyorsunuz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut. Kalp veya bronş bölgesinde ve üretici organlarda sorunlar yaşayabilirsiniz. İsimlerimizde olmaması gereken harfler ve kişiler üzerindeki etkileri, isimlerin özellikleri, renk enerjileri ve giysilerinizde doğru renkleri kullanmanız hakkında bilgi edinmeniz için videolarımızı altyazı butonunu açarak sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çarşambanın Ç'si, Şile'nin Ş'si ve yumuşak G gibi işaretli harfler ile noktalı Ödemiş'in Ö'sü, İstanbul'un İ'si, Ünye'nin Ü'sü harflerini içeren isimlerin sahiplerinin ekonomik, sağlık veya ailevi yaşamsal sorunları olabileceği ortaya konulmuştur. İçinde gül hecesi geçen isimlerin genelde pek gülmediği, aksine mutsuz bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Bu bakımdan çocuklara isim koyulurken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi çok önemlidir. İsimlerinde bu harfleri taşıyan kişiler nüfus dairelerinden isim değişikliği talebinde bulunarak kendilerini bahsetmiş olduğumuz bu olumsuzluklardan arındırabilirler.
Mesela Samsun'un S'si ile başlayan harfler proje üreten, para kazanmak konusunda özel yetenekli ve rızkı açık olurlar. Sakıp ve Serdar isimleri ise zenginliğin sembolü olarak görülüyor. Niğde'nin N'si ile başlayan isimler parasal konuda ticaret yapanlarda, satış pazarlamada çalışanların isminde olursa iyi olur. Para enerjisi getiren isimler, parayı çağıran sessiz harfler, özellikle Manisa'nın M'si, Samsun'un S'si ve Ceyhan'ın C'si harfleridir. İş ve kariyerde başarı getiren isimler, Kayseri'nin K'sı, Fatsa'nın F'si, Samsun'un S'si, Tokat'ın T'si, Manisa'nın M'si, Urfa'nın U'su, Zonguldak'ın Z'si, Ankara'nın A'sı ve Ordu'nun O'su harfleriyle başlayan isimlerdir. Sakıp, Tarkan, Tamer, Kamelya, Kanat, Faruk, Namık gibi. Urfa'nın U'su, Ankara'nın A'sı, Ordu'nun O'su harfleri olan isimler de para enerjisini kendilerine çekecek güce sahip olurlar. Acun, Serdar, Cansu, Mesut, Sakıp, Umur, Ulus, Sude gibi. Şanslı isimler içerisinde Kayseri'nin K'sı, Samsun'un S'si, Manisa'nın M'si, Tokat'ın T'si, Niğde'nin N'si, Iğdır'ın I'sı, Rize'nin R'si bulunan isimlerdir. Aşk enerjisi getiren isimler, aşk çağıran harfler, Urfa'nın U'su, Ankara'nın A'sı, Samsun'un S'si, Ceyhan'ın C'si, Fatsa'nın F'si, Lale'nin L'si harfleridir. İsmin sonu Urfa'nın U'su ya da Ankara'nın A'sı harfleriyle biterse aşk enerjisini çekmek daha etkili olur. Sude, Azra, Ahu, Buse, Banu, Mustafa, Sabah gibi. Manisa'nın M'si, Kayseri'nin K'sı, Giresun'un G'si harflerini taşıyan isimler yollarına tek başına devam etmek zorundadırlar. Asla ortak kabul etmemelidirler. Yapacakları ve kuracakları işte ortak veya yardımcı alırlarsa işleri başlamadan biter. Bilmeleri gereken önemli birkaç kural vardır. Eğer dik durmazlarsa eğilirler. Sabırlı olmaları ve gülümsememeleri gerekir. Ortak işler onları batırır ya da ya baş olacaklar ya da hiç. Manisa'nın M'si harfinin sırrı karşısındaki için hayatın dönüm noktası olmasıdır. Bu üç harfi taşıyan isimleri herkes çalıştırmak ister, kullanmaya çalışır ama para vermek istemez. Samimi olmamaları, az konuşmaları, sır vermemeleri, sırnaşmamaları ve en önemlisi dert yanmamaları gerekir. Çünkü bu davranışları onların enerjilerini tüketir. Enerjilerini emen kişilerden uzak durmaları, göz göze gelmemeleri gerekir.
Bebeğinize isim verirken dikkat etmeniz gereken harfler. Ankara'nın A'sı iki taneden fazla olmamalı. Bursa'nın B'si koyulabilir, sezgileri güçlü olur. Ceyhan'ın C'si şart değil. Denizli'nin D'si olabilir, hırsı getirir. Fatsa'nın F'si uygundur. Giresun'un G'si bir tane iyi olur. Hatay'ın H'sı olmasa daha iyi olur. İstanbul'un İ'si olmasa iyi olur. Jale'nin J'si çok uygun değil. Kayseri'nin K'sı olursa en az bir tane çok iyi olur. Lale'nin L'si olabilir. Manisa'nın M'si bir adet olması iyi olur. Ama sağ veya solunda Ankara'nın A'sı mutlaka olsun. Niğde'nin N'si fena değil. Ordu'nun O'su olabilir. Ödemiş'in Ö'sü olmasa daha iyi olur. Paris'in P'si olabilir. Samsun'un S'si olursa iyi olur. Trabzon'un T'si olabilir. Urfa'nın U'su bir taneyi geçmemek kaydıyla olabilir. Ünye'nin Ü'sü olmasa daha iyi olur. Van'ın V'si çok elzem değil. Yozgat'ın Y'si duruma göre koyulabilir ama olmasa daha iyi olur. Zonguldak'ın Z'si bir tane olursa iyi olur. Sevgili takipçilerimiz, isimlerimiz renklerimizi, renklerimiz ise kişiliklerimizi belirliyor. Bu bakımdan siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu belirlediği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden, renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan çivit mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden, aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı, kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve bej tonları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için kırmızı ve nar çiçeği rengi turkuaz ve yeşil ile, turuncu rengi mavi ve çivit mavi ile, sarı ve bej renkleri mor renk tonları ile kombinasyon yaparak, beyazı ise özellikle yazın her renk ile birlikte kullanabilirsiniz.
İsim analizleri bizlerin fiziksel, ruhsal, psikolojik yönlerini, birlikte olmak ve evlenmek istediğimiz kişilerin bizimle olan uyum derecelerini, gerçek karakterlerini öğrenerek uyumlu birliktelikler oluşturabilmek için doğru karar vermemizi sağlar. Partnerlerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında daha detaylı bilgi edinmek için özel danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Ayrıca spor kulüplerinin doğru transfer yapabilmeleri ve takım ruhu oluşturabilmeleri için kadro uyum analizleri ile ilgili kurumsal danışmanlık yapmaktayız. Aşağıdaki e-posta adresinden bizimle irtibat kurabilirsiniz. Işığınızın ve renklerinizin bol olması dileğiyle hoşça kalın.